Meyveleri. Ben 8 yaşında küçük bir çocuğum. Kitap okumakla hep gelişiyorum. Doğayı, canlıları, kuşları, böcekleri okuyarak daha çok seviyorum. Yo, yo. Benim adım Kerem. Sizler de kitap okumayı seviyor musunuz?
Evet.
O zaman size bir soru sorabilir miyim? En çok kitap okuyanlar parmak kaldırabilir mi? Vay canına! Sizler de benim gibi kitap okumayı çok seviyorsunuz. Buna çok sevindim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ben de artık şuraya geçip kitabımı okumaya devam edebilirim.
Merhaba Kerem.
Merhaba Ceren.
Ah, kitap mı okuyorsun?
Evet Ceren. Küçük Tavşan isminde bir hikaye okuyorum.
Ay ne kadar güzel. Ben de çok severim hikayeleri. Atasözlerini de çok severim. Bilmeceleri de, masalları da.
Aa, biliyor musun? Ben de atasözlerini çok severim. Zaten hepsini de biliyorum. Mesela sor bana atasözlerini. Bak nasıl devamını getiriyorum.
Emin misin? Hazır mısın?
Hazırım.
İlk atasözünü soruyorum o zaman. Sakla samanı.
Öküzler yemesin.
Bitirdin mi kitabını?
Hala kitabın yarısındayım. İyi hatırlattın. Gidip okumaya devam edeyim. Görüşürüz Ceren.
Hoşça kal Kerem. Ben de gidip kitabımı alayım.
Şunları da buraya koyarsak daha iyi olur. <laughs> Tamam, böyle güzel oldu işte.
Merhaba kitapçı amca. Keloğlan masal kitabı sizde var mı?
Bir bakalım şuraya. Burada, şurada da göremedim. Başka bir kitap versem olur mu?
Olmaz. Öğretmenimiz... Ama ben bunu okuyamıyorum. Yazılar silik çıkmış. Diğer sayfaya geçeyim. Bu ne kurusu? Ama yine okunmuyor. Sonraki sayfaya geçeyim. Yine okunmuyor ama.
Merhaba Ceren. Aa, bakıyorum da kitap almışsın.
Evet, çok güzel bir masal kitabı.
Öyle mi? Hangi masalı okuyorsun?
Şeyi okuyorum.
Neyi okuyorsun? Çok silik görünüyor. <laughs> Ceren'in kitabı okunmuyor. Ceren'in kitabı okunmuyor. Neyse. Of, ben gitsem iyi olacak. Kitabımı bitirememiştim zaten. Okumaya devam edip bitirmem gerekecek.
Ama çok sevinmiştim yeni bir masal kitabı okuyacağım diye.
Aa, Ceren, neden üzülüyorsun?
Ha, sen Keloğlan.
<laughs> Ey ya, ben Keloğlan'ım.
Ama ben rüya mı görüyorum? Bir yerde uyuya mı kaldım yoksa?
<laughs> Yo, rüya falan görmüyorsun. Bir yerde uyuya da kalmadın.
Ama bu nasıl olur?
Başka. Aa, Ceren, bu da fotokopi çıktı. Bu kitabın yazarı kim acaba? Bir bakalım. Hı, yazar Korsan.
Korsan mı?
Evet, Korsan Bey amca yazmış. Hani kitapçı amca var ya, o. Anladım. Belki kitabı aldığın yerde bir karışıklık olmuştur. Kitaba bir bakabilir miyim? Ama bunda bandrol yok.
Bandrol nedir?
Kitap basılmadan önce kurallara uygun mu değil mi, onay almış mı almamış mı bunu belli eder.
Aa, şimdi anladım.
Ama Ceren, bu kitap fotokopiye benziyor.
Evet Keloğlan, kitapçı amca fotokopi olduğunu söylemişti.
Hı, sen neden aldın bunu?
Kitapçı amca aslının aynısı, bir şey olmaz demişti bana.
Olur mu hiç öyle? Bu bildiğin emeğe saygısızlık.
O da ne demek?
Bak Ceren'cim, her işte olduğu gibi bu kitapların yazarları vardır. Onlar da bu kitapları yazarak geçimlerini sağlarlar. Günlerini, haftalarını, hatta aylarını bu kitapları yazmak için harcarlar. Bir emek verirler. Bir kitap hemen bu hale gelmez. Burada senin de hatan var.
Kitap gene alınamaz.
Nasıl alınamaz? Bu kitap okunmuyor ama.
Yapacak bir şey yok. Değişim de yok. Hadi güle güle çocuklar. İşim gücüm var benim.
Hem bey amca, bu kitabın bandrolü de yok.
Ha, buldum. Hani bakayım, verin bakalım şu kitabı.
Aa, tüh tüh tüh. Vah vah vah.
Ne oldu?
Görmediniz mi çocuklar?
Ne?
Neyi?
Kitabın bandrolünü düşürmüşsünüz. Bakın izi var.
Hı? Hani bir iz görünmüyor.
Ama bu kitabın etiketi de yok. Ayrıca kitabın içindeki yazılar da okunmuyor.
Ver bakayım. Evet, okunmuyor.
Demek sen bandrol kullanmıyorsun, hı? Al sana!
Ay!
<laughs>
Demek kitap yazarlarının emeğine saygı duymuyorsun. Al sana.
Ay!
Demek korsan iş yapıyorsun. Al sana!
Ay!
<laughs>
Demek fişlere ne gerek var? Al sana.
Ay! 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 Tamam, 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 tamam. Durun, durun çocuklar. Ne olmuş yani? Ne kadar büyütüyorsunuz siz de bu işi?
Korsan Bey amca, başta kitap yazmak için günlerini, aylarını harcayıp bu işten geçimini sağlayan kitap yazarları senin yüzünden haklarını alamıyor. Bu bir. İkincisi, onların emeğine saygısızlık yapıyorsun. Üçüncüsü, kitap severler senin yüzünden okumak istedikleri kitapları okuyamıyor. Bu yüzden haksızlık yapıyorsun ve yanlış yapıyorsun.
Tamam, sana verdim mi? Al bakalım. Hayır, bağlanayım da. Sen de al. Sen de al. Tamam mı? Siz de mi ikizsiniz? Sen de istiyor musun? Okusunlar sana, tamam mı?